Hoş geldiniz. Logo hissesini incelemeye çalışacağım. Hisseyi inceleme sebebim çeyreklikte, son çeyrekte işletme faaliyetlerinden nakit akışlarında bir patlama olması, bayağı bir yükseliş olması ve firmanın piyasa değerinin de buna göre ucuz kalması yıllık baktığımızda. Evet, geçen yılda yıl sonu epey tahsil etmiş işletmeden nakit akışı. Yıl sonuna doğru son çeyrekte bir atak yapıyor firma. Scorecard'dan baktığımızda ise FAVÖK'lerde aslında önceki dönemlerde çeyreklerde FAVÖK'ü daha iyi gelmiş aslında. Kar üretebiliyor mu? Son çeyrekte özellikle pek bir kar elde edememiş ama bunda enflasyon muhasebesinin de ciddi payının olduğunu söylememiz lazım. Çünkü yeni sisteme göre kasası para dolu, yani kasasındaki para daha fazlaysa eğer o zaman çok da fazla kar gösteremiyor. Daha zor oluyor ama ilk çeyreklerde enflasyon muhasebesi uygulanmayacak deniyor. Bakalım yaşayıp görelim. Ama bilançoda enflasyon muhasebesi olsa da olmasa da bu nakit akışları çok da fazla değişmiyor. Bu yüzden okumasını bilene, firma şu anda iyi durumda mı kötü durumda mı okumasını bilen her türlü görür. Yeter ki şu kâra takılmasın. Evet, firmanın net borç eksi beş yüz altmış milyon gözüküyor halk yatırımda. Yani kasadaki parası daha fazla oldukça. Bu ise tabii ki çok iyi bir durum. Toplam borç tarafı ise o artmış. Yani ticari borç falan artmış herhalde. Ama finansal borç kısmını ilgilendiren net borç kısmı daha iyi bir duruma gelmiş önceki döneme göre. Kasadaki para hızla artıyor net borca bakarsak. Evet, şimdi çeyreklikten döneme gelelim. Yani iki bin yirmi dört yıllıkta bu firmanın işletme faaliyetlerinden elde ettiği nakit akışı bir nokta altı milyar ve kasadaki parasının da fazla olduğunu düşünürsek, peki yatırım matırım yapıyorum, biraz daha aşağı inelim. Maddi ve maddi olmayan duran varlık alımından kaynaklı nakit çıkışı yedi yüz doksan dört milyonlukta yatırım yapmış. Bayağı büyük bir yatırım. Tabii bu Ar Ge harcaması vesaire bunlar zaten yapmak zorunda ama firmanın da brüt kâr marjı çok yüksek. <laughs> Bakın yıllıkta yüzde yüze yakın kâr marjı, yani yüzde üç maliyet, geri kalan her şey kâr. Nasıl oluyor bu? Lisans satıyor bu. Çünkü bir ürün var ortada, onu sürekli satıyor ve kâr marjı çok yüksek gözüküyor böylece. Şimdi bu işletme faaliyetlerinden elde ettiği nakit akışına göre firmanın piyasa değeri ucuz çıkacak. Peki firma her zaman bu kadar yüksek kâr marjını koruyabilecek mi? İşte bu çok önemli bir soru. Çünkü Logo'nun ürünlerine baktığımızda mesela Netsis yazılım sanayide oldukça kullanılan ama pahalı bir yazılım. Şimdi bu sürekli devam edecek. Mesela bazı firmalar da ya işte biz kendi özel yaz-, yazılımımızı ürettirelim falan diyenler de var. Yani bu yüksek kâr marjı, bu Netsis'in kullanımı vesaire, yani bu kadar yaygın kalabilecek mi? Bunlar tabii üzerinde ciddi anlamda düşünülmesi gereken konular. Ve eğer bir yatırımcı Logo'ya ciddi bir yatırım yapmayı düşünüyorsa, e, Logo'nun yazılımlarının geleceği, Logo'nun yazılımları aynı talebi görmeye devam edecek mi? Bu firmanın nakit akışı devam edecek mi?
Kar marjı ne olacak? Bunlara ciddi kafa yorması gerekiyor. Ama şu anki bilançoya baktığımızda işletme faaliyetlerinden nakit akışına göre ucuz çıkacak. Ama onun öncesinde bir finansman kaynaklıya da bir bakmak istiyorum. Borçlanmadan kaynaklı nakit girişi sekiz buçuk milyoncuk. Yani firma on iki ay boyunca sadece sekiz buçuk milyon bankadan kredi çekmiş. Çok iyi. Yani yüksek faiz döneminde bankadan kredi çekmemesi oldukça pozitif bir durum. Firma şu anda oldukça iyi bir durumda, rahat bir durumda. Yani iyi bir durumda mı? Yani hani Logo'nun ürettiği yazılımlara talep artıyor mu? Bunu tam bilemiyorum. Ama firma şu anda nakit akışı açısından iyi bir durumda. Yüksek faiz dönemine rahat girmiş firma. Temettü de ediyor. Bayağı bir temettü gitmiş. dört yüz otuz dört milyon temettü dağıtmış. Logo agresif büyüme sürecinde bir firma değil. Zaten bu kadar yüksek temettü dağıtmasından da görüyoruz. Ama firma şu anda rahat bir durumda. Peki hisse ucuz mu değil mi? on iki aylıkta işletme faaliyetlerinden elde ettiği nakit akışı bir nokta altı milyar. Bunun on beş katı piyasa değeri olabilir. Hatta yirmi katı da olabilir. Çünkü yazılım hissesi, yazılım seviliyor dünyada. Borcu harcı yok yani, onu da düşünerek diyorum bunu. on beş yirmi kat olabilir piyasa değeri bunun. bir nokta altı milyar nakit akışı var demiştik. Bunu yirmi ile çarpsak otuz milyar piyasa değeri olabilir firmanın. Peki şu anki piyasa değeri ne kadar? on milyar. Yani ise ucuz. Çarpı üç yapabilir mi Logo? Mümkün. Yani geçmişteki rallilerine baktığımızda Logo'nun, hani Logo gitti mi çok gidiyor gerçekten. Bayağı büyük ralliler yaptığı oldu geçmişte. Hani burada böyle hep düzenli gidiyor gözüküyor ama aslında şuradaki ralli çok daha büyük bir ralli o pandemi zamanında. Çünkü şuradaki sayılar küçük, artık küçüldüğü için tam anlaşılmıyor aslında ama orantısal baktığımızda mesela on beşten elli bir, aslında tabii iki yüz bunun zirvesi, oradan bölünmüştü o zaman. Yani on beşten elliye çarpı üç. Ama şimdi bak elliden yüz on üçe çarpı üç değil. Ama buradaki yükseliş daha büyük gözüküyor ama aslında öyle değil. Yani şuraya zoom yapsak burası daha büyük aslında. Evet, neyse Logo gitti mi gidiyor yani. O yüzden Logo üç yüz lira olursa beni şaşırtmaz. Ama burada çok kritik olan soru, firma bu kadar yüksek kar marjı devam edebilecek mi? Yazılımlarına bu kadar talep devam edecek mi? Pazar payını arttırabilecek mi? Pazar payını koruyabilecek mi? Bunlar çok kilit konular. Benim bulduğum değerleme şu anki durum aynen devam ettiği sürece hissenin ucuz olduğu yönünde. Tabii ki enflasyonla zaten artıyor. Kendi kendine pazar payını korusa bile enflasyonla zaten artıyor elde ettiği nakit akışı T L cinsinden. Bu da hissenin her zaman yükselmesi gerektiği anlamına geliyor ama tabii borsanın bazen iyi dönemi, bazen kötü dönemi. Şu anda <laughs> iyi bir dönemi değil borsanın, yüksek faiz dönemi. O yüzden hisseler çok gidemiyor ama Logo bence yine fena değil. Çünkü diğer hisseler tepeden yarı fiyatına düştü, yataya girdi. Logo yine az da olsa gıdım gıdım yükseliyor. Hatta turuncu çizgiyi çok iyi takip ediyor.
Bakın turuncu çizgiye geliyor, biraz altına sarkıyor. Bakın şuralarda hep biraz altına inmiş. Sonra kalkıyor. Yani eğer logo şu anki turuncu çizgi logoda yüz beş lira. Eğer logo şöyle bir yüz liraya inerse bence iyi bir alım seviyesi olur. Peki nereden satılır? Şuradan dönüyor her zaman. Logo eğer yüz liraya düşerse al, yüz on yediden de sat. yüzde on yedi karı cebine koy. Sonra ne yaparsan yap. Bence mantıklı olan bu. Ha, şu anki fiyat yüz on üç. Hatta yüz on yediye bakın değmiş. Oradan bir daha salmış. Logo şu anda süper alım yerinde değil. Pazartesi ne olur bilmiyorum. Çünkü şurada net kar çok iyi gelmedi ya. Şimdi net kar düşük gelince sevmiyor piyasa. Halbuki ama nakit akışları bence iyi. Evet, hissenin gerçek ederi üç yüz lira ama ben olsam yüz liradan alırım, yüz on yediden satarım. Çünkü piyasa iyi olmadığı için hisseler gerçek ederine gidemiyor bu dönemde. O yüzden büyük beklentilere girmeyin. Hisselerin ederine gitmesini beklemeyin. Hisseler ne zaman ederine gider? Piyasa iyi olunca, faizler yüzde yirmi beşe indiğinde. Peki bu hisseyi bir yıl önce alanlar ne yapmalı? Bir yıl önce yüz on yedi liradan alanlar ne yapmalı? Kendileri bilir, onlar beni ilgilendirmiyor. Ben videoyu şu anda çekiyorum. Bir yıl önce en tepede alanlar beni ilgilendirmiyor. Ben şu an için konuşuyorum. Eğer elinde logo olmayan biri ne yapmalı strateji olarak? yüz liraya beklemeli. yüz liraya gelirse alır, gelmezse de başka hisse bulur kendine. yüz on yediden de okutabilir. Evet, videoyu izleyenler eğer abone değilse abone olurlarsa çok memnun olurum. Katıla basıp iki yüz elli liralık üyelik alırsanız bilançolar bitiyor. Yakında tüm bilançolar bitecek ve Şampiyonlar Ligi listesi yayınlayacağım. Top beş listesi sistemine geçtik. Daha iyi oldu, daha az hisseyle. Ha, bu arada logoda bir önemli durum daha. Şu anda tüm dünyada bir yazılım akımı var, özellikle yapay zeka. Ha, logo işte Nvidia'ya kafa tutar mı? Tutmaz. Ama yine de dünyada işte bir yapay zeka akım var. Bizim ülkemizde de borsada da yazılım hisseleri var. O yüzden pozitif etkilendiğini, etkilenebileceğini düşünüyorum. Bunu da hatırlatmış olayım. Peki biraz daha orta vadeli yatırımcılar logoda yüz elli dört lirayı bekleyebilir.